bin dokuz yüz kırklarda benim dedem marangozluk yaparmış. Halen eski evlerde dedemin yaptığı iç kapılar, dolaplar, masalar mevcut. Ceviz ağacından genellikle yapılmış. Kısacası şöyle söyleyeyim, işimi gerçekten çok seviyorum. Severek yaptığım, isteyerek yaptığım bir iş. Çok mutluyum bundan dolayı. Bir kez daha gelsin, gene kapıcı olur musun deseler, gene kapıcı olurum, gene çelik kapı imal ederim.
I totally believe that the whole world should recognize and know about our doors that we are manufacturing in Tepe Safe, Turkey.
Başlangıçta oturup bunu düşündük tabii, neden Tepe Safe olsun diye. Biz e, bazı isimler var, kolay akla geliyor. Bazı isimler de var, çok çabuk unutuluyor ya da düşünmek istiyorsunuz, aklınıza gelmiyor. Tepe Safe o konuda e, kolay akla gelen, hemen hafızada yer edebilen bir isim. Tabii biz bunu kaliteyle ve güvenilirlikle pekiştirdik ve marka haline getirdik.
Çelik kapı işini gerçekten çok önemsiyorum. Ee, ne yaparsak yapalım en iyisini yapmaya gayret ediyoruz. Ama tabii bunları yaparken de hatalarımız da olmuyor değil. Tabii ki hata yapacağız. Biz insanız neticede. Bunları en asgari biçimde, insanlara zarar vermeyecek şekilde olması için tüm kontrollerimizi yapıyoruz.
Ben hep şunu diyorum, dünyada mutlaka yaşayan insanlar var, evler var. Evlerin olduğu yerde kapılar var. Kapılar olduğu müddetçe bizim işimiz bitmez diye düşünüyorum.
Irak'ta bir Kürdün, bir Türkmenin evinde, bir villasında kapılarımızı gördüğümüzde bu bize gurur veriyor. Şu an belki de dünyanın otuza yakın ülkesinde bizim kapılarımız kullanılıyor.
في العالم العربي يهتم العميل في التفاصيل أكثر، فهو يحرص على الجمع بين الفخامة في الشكل وبين أعلى شروط ومواصفات الأمان. لذلك تجد أغلب الشركات صعوبة في التعامل مع العميل العربي. Tepe Safe ليست واحدة من هذه الشركات.